Okullar açıldı mı gideriz. Aynen.
otuz Ocak iki bin yirmi iki Onpınar'da küçük bir futbol karşılaşması. Aleydar'ın oğlu Özenç topu kar direğinden out'a gitti.
Bu gayet
Bilginoğlu Cafer. Bilginoğlu Cafer topu aldı. Vurdu. İboğlu Aydar'dan döndü. Ako zor koşullar altında oynanıyor müsabaka. Hikmet'in oğlu Serhat'ın sert şutu Bilgin'in küçük oğlu Serdar'ın kucağında bitiyor. Bir daha kafa top. Marifet teyzenin duvarından dönüyor. Arda. Umut vaat edilen bir futbolcu. Siyahi bir futbolcu. Özenç şık çalımlar. Cafer araya giriyor. İbo'nun oğlu vurdu. Çeto'dan döndü. Arda aldı. Geri pas. Başka siyahi futbolcu Hikmet'in oğlu Serhat. Kod adı Kuzucuk. İnanılmaz e, defans yapıyor. Doğa bana <laughs> bilerek vurdu sanırsam. Çeto, Arda, Arda, Çeto'dan sıyırdı.
Serhat!
Serhat, Serhat out'a gidiyor.
Serhat, Serhat! Er Özenç ne yapacak orada o gayeta? Lan buraya versene.
Kalede Hasan. Topa gelen, kaleye gelen <laughs> on şutunun dokuzunu yemiş şu anda. Çok kilo almış lan.
Ver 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 sen.
Teknik direktör Bilal Sürmeli yönetimindeki <laughs> takım daha galibiyetle tanışmadı.
Serhat.
Zero. Serhat gidiyor. Serhat ve gol. Benimle ne alakası var? Top oynamıyoruz. Beni bahane etmeyin.
Topu çevirdin orada ya.
<coughs>
Emine.
Teknik direktörü çok seviyorlar. <laughs>
Öpüşüyorlar.